Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 07 Antalya'dayız. Antalya yöresine ait güzel bir lezzet yapacağız. Geçtiğimiz günlerde Instagram'dan yaptığımız ankette iki tane yemek sunduk. Bir tanesi çorbaydı, gülüklü çorba. Diğeri de cive yemeğiydi. Sizler cive yemeğini seçtiniz ve bugün güzel lezzeti sizler için hazırlayıp paylaşacağız. Buyurun malzemelerle tarifimize başlayalım. Cive yemeği için kullanacağımız malzemeler 250 gram ince yeşil biber kullanacağız. 600 gram salkım domatesimiz var. Taze fesleğen, sarımsak, tuz, pirinç, karabiber, soğan ve bir miktar da zeytinyağlı sıvı yağ kullanacağız. Genelde tarifimiz Antalya yöresinde yaz aylarında daha çok yapılıyor. Hem hafif olduğu için hem de yaz sebzeleriyle daha çok lezzetli oluyor. Ama biz bugün salkım domates kullanacağız ve güzel biberlerimiz var. Yemeğimizi daha lezzetli bir hale getireceğiz. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle bir tane soğanımızı yemeklik doğrayacağız. Çok fazla küçük doğramıyoruz. Soğanımız hazır. Soğanı bir taraftan pişirirken biz de yavaş yavaş diğer malzemeleri doğrayarak yemeğimize ekleyeceğiz. Ocağımızı yaktık ve bakır tavamızı ocağın üzerine aldık. Önce yağları ekleyeceğim. Yarım çay bardağına yakın zeytinyağı kullanıyorum. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Bütün malzemelere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Yaptığımız tüm tarifleri önceden deneyip gramajlarını ayarlayıp ölçülerini ölçüp o şekilde yapıp açıklama kısmına ekliyoruz. Yağımız çok hafiften ısındı. Soğanları ekliyorum. Soğanları ara ara karıştırarak güzel bir şekilde kavuracağız. Biz de diğer taraftan malzemelerimizi doğrayabiliriz. Yeşil biberlerimizi birazcık iri iri doğrayacağız. Şu boyutlarda. Biberlerimiz de hazır. Bunları da hemen soğana ekleyeceğiz. Soğanlar hafiften pembeleşmeye başladı. Yeşil biberler ekliyoruz. Sırada domatesimiz var. Domatesi doğrayıp yemeğe ekleyeceğiz. Domatesleri de yemeklik kuşbaşı doğrayacağız. Ne çok büyük olsun ne çok küçük. Tabi isteğe bağlı domateslerin kabuklarını soyabilirsiniz. Ben salkım domates kullandığım için kabuklarını soymayacağım. İnanır mısınız şu an böyle köy domatesi gibi kokuyor. Çok güzel bir koku geldi. Domatesler de hazır. Hepsini doğradık. Birazdan yemeğimize ekleyeceğiz. Soğan ve biberler yeterince kavruldu. Sırada domatesler var. Domatesleri yemeğimize ekliyoruz. Yemeğimizin bir diğer özelliği de hiç su kullanılmaması. Ekstradan su eklemiyoruz. Sadece domatesin suyuyla yemeğimizi pişireceğiz. Tekrardan şöyle hafiften karıştırdık.
Yani şu görüntü bile çok güzel duruyor. Bu şekilde bile yenilebilir. Ve yine isteğe bağlı çok az salça kullanabilirsiniz. Biz kullanmayacağız. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Şöyle hafiften karıştırdık. Pirincini ekleyeceğiz. Yarım su bardağı pirinci güzel bir şekilde yıkadım, süzdüm. Yemeğimize ekliyoruz. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte yaklaşık bir 10 dakika yemeğimizi pişireceğiz. 10 dakikanın ardından sarımsak ve fesleğen ekleyeceğiz. Şu an 10 dakikadır yemeğimizi kısık ateşte pişirdik. Sarımsağını ekleyeceğiz. Şöyle bakalım. Hafiften sulanmaya başlamış. 400 sarımsağımızı bu şekilde ince ince rendeleyip yemeğimize ekleyeceğiz. Ve yine isteğe bağlı bu yemeği patlıcanla yapanlar da var. Ama bu şekilde daha pratik, daha lezzetli oluyor. Sarımsaklar da rendeledik. Bu da tamam. Şöyle hafiften hafiften karıştıracağız. Çok az kaldı. Şöyle bir 5-6 dakika daha pişerse, pirinçler biraz daha açılırsa yeterli olacak. Tekrar kapağını kapattım. 5 dakika daha bu şekilde pişireceğiz. Ve en son aşamada fesleğen ekleyeceğiz. Yemeğimiz pişmek üzere. Şöyle bir tutam fesleğeni iri iri doğrayıp yemeğimize ekleyeceğiz. Ocağı kapattım. Fesleğenimizi ekledik. Şu an çok güzel görünüyor. Ve tekrardan hafiften hafiften karıştıracağız. Pirinçler de güzel açılmış. Ne çok sulu ne çok katı oldu. Tam da istediğimiz kıvamda. Tekrar kapağını kapatıyorum. 5 dakika bu şekilde demlendireceğiz ve ardından servis yapacağız. Yemeğimiz hazır. Artık servis yapabiliriz. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Birazcık tabağımıza servis yapalım. Kıvamı güzel duruyor. Şöyle bir parça da üzerine fesleğen koyalım. Gerçi fesleğenimiz de çok büyükmüş. Yemeğin üstünü komple kapladı. Efendim, Antalya yöresinde güzel bir lezzet yaptık. Cive yemeği. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadına bakmaya. Bakalım lezzeti nasıl olmuş. Eksiğimiz fazlamız var mı? Tadına bakıp söyleyelim. Sadece birazcık pirinci fazla gibi duruyor. Pirinç bir tık daha az olsaydı kıvamı biraz daha sulu olabilirdi. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Vallahi hafif ve güzel bir lezzet. Yani şu tavayı tek başıma bitirebilirim. Tadı, tuzu, her şeyi orantılı olmuş. Fesleğenle gerçekten çok yakışıyor. Efendim, bugünkü tarifimize sonuna geldik. Sizler için gayet lezzetli ve de pratik bir yemek yaptık. Bugün tarifimizde et yoktu. Gerçekten hafif bir yemekti. İnşallah tarifimizi bu şekilde sizler de denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Antalya'ya ve tüm Türkiye'ye saygı, selamlarımızı gönderiyoruz.